Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Estağfirullahel azim, estağfirullahel azim, estağfirullahel azim ellezî la ilahe illahu el hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahme inneke entel vehhab. Ya Rabbel alemin, bugün iftar duamızda senin sevgini istiyoruz. Her işimizde, her ibadetimizde senin rızanı istiyoruz. Bu şuurla yaşamayı bize kolaylaştır Allah'ım. Ey Allah'ım, dünyanın her türlü fitnesine ve geçici eğlencesine karşılık doğruluktan yana olmayı ve ibadetlerimizi severek ihlasla yapmayı bize müyesser eyle. Allah'ım, kalplerimizi sevginle doldur. Maddi ve manevi huzur ver gönüllerimize. Bizi bu dünyanın bütün kötülüklerinden muhafaza eyle. Ey Allah, sevdiğin ve razı olduğun her şeyin sevgisini kalbimize koy. Sevmediğin ve razı olmadığın her şeyin nefretini koy kalbimize. Allah'ım, güzel bir ahlak üzerine yaşamayı bize nasip eyle. Her işimizde rızanı gözeten salih kullarından eyle. Günahlara karşı ve sevmediğin her şeye karşı kalbimize soğukluk ver. Ey yüce Rabbim! İşlediğimiz hatalarımızdan dolayı kalbimizi karartma. Sana hakkı ile nasuh tövbesi yaparak manevi arınmayı bize kolaylaştır. Maddi ve manevi kalbin daralmasından sana sığınırız, bizi muhafaza eyle. Ey Allah'ım! Bütün dualarımızı ve ibadetlerimizi hakkıyla yapmayı bize kolaylaştır. Bizi daima rızana riayet eden kullarından eyle. Dualarımızı yüce dergahında kabul eyle. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme leke sumtu ve bike amentu ve aleyke tevekkeltu ve ala rizqike eftartu ve savmel gadi min şehri ramazane neveytu. Fağfirli ma kaddemtu ve ma ahhartu.
Allah'ım, senin için oruç tuttum. Sana inandım, sana dayandım. Senin verdiğin rızıkla orucumu açtım. Yarının orucuna da niyet ettim. Geçmiş ve gelecek günahlarımı bağışla. Rabbimiz bütün oruçlarımızı, namazlarımızı, ibadetlerimizi ve dualarımızı kabul eyle. Amin.